Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mikail Hocanız. Arkadaşlar bir problemsiz paragraf videosunda daha birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir yüzde sorusu çözeceğim. Bundan öncekinde biliyorsunuz yaş problemi çözdüm. İki tane yaş problemi çözmüştüm. Önce birinci kademe, sonra ikinci kademe. Şimdi arkadaşlar bir yüzde problemi çözeceğim. Bundan sonraki seride ise arkadaşlar, bundan sonrakinde ise e, kar zarar problemi çözeceğim. Başta da söylediğimiz gibi bir artı birlerde bütün başlıkları bitireceğiz. Eyüp Hocam'la birlikte. Eyüp Hocam benden sonra da problem e, paragraf başlığına devam edecek. Ve e, bunun ilerisinde yapacağımız iki artı iki, üç artı üç videolarında ise karma soruları çözeceğiz arkadaşlar. Sizler için harika sorular çözeceğiz. Harika işler yapacağız. Sınavınıza kadar bu seriyi devam ettireceğiz arkadaşlar. Siz de beğenip yorum yapıp paylaşırsanız arkadaşlar bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi bakalım geçelim sorumuza. Ne diyor? Şimdi arkadaşlarım bakın. Burada demiş ki bir okuldaki idareci, öğretmen ve öğrencilerin toplam sayısı iki yüz seksen sekizdir. Bu arada arkadaşlar durdurup benden önce okuyup yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın bunlar bizim için çok önemli. Evet, öğrencilerin sayısı idarecilerin ve öğretmenlerin sayısının toplamının beş katına eşittir. İdarecilerin yüzde yirmi beşi, öğretmenlerin yüzde ellisi ve öğrencilerin yüzde yirmisi toplantı yapmaktadır. Toplantıya katılan toplam yetmiş, yetmiş kişi olduğuna göre kaç öğretmen toplantıya katılmıştır? Şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın şu öğrenci olsun. Öğrenci yazıyorum. Öğrenci. Şimdi arkadaşlar okuduklarımızı tek tek uygulayacağız. Öğrenci. Daha sonra öğretmen, öğretmen ve idareci diyelim arkadaşlar. İdareci. Şimdi bakın bize demiş ki şurada. Öğrencilerin sayısı idarecilerin ve öğretmenlerin sayısının toplamının beş katı. Yani biz buraya x dersek öğrenci sayısı ne olacak? beş x olacak. Peki hepsinin toplamı neydi? iki yüz seksen sekizdi. Demek ki ikisini toplarsanız altı x iki yüz seksen sekiz ise x eşittir buradan iki yüz seksen sekizi altıya böldüğünüz zaman kırk sekiz yapacaktır arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım bakın. Toplantıya katılan insanların sayısını tespit edeceğiz şimdi. Şimdi şuraya arkadaşlar yine öğrenci diyorum. Çok iyi dinleyin beni. Öğrenci, daha sonra öğretmen, öğretmen ve idareci diyeceğim. İdareci. Şimdi arkadaşlar öğrenci sayısı belli. X'e kırk sekiz dediğiniz takdirde burası kaç yapacak? iki yüz kırk yapacaktır. Şurası iki yüz kırk. Öğretmen sayısına A diyelim. Ve öğretmenle idarecilerin toplamı kırk sekiz çıktı bakın X. O zaman idareciye kırk sekiz eksi A diyelim. Ve ne demiş bize? İdarecilerin yüzde yirmi beşi, öğretmenlerin yüzde ellisi ve öğrencilerin yüzde yirmisi toplantıya katılmaktadır. Toplam yetmiş kişi toplantıya katılmış. Biz buradan arkadaşlar bunları bulacağız. Şimdi şöyle konuşalım. Öğrencilerin arkadaşlar yüzde yirmisi toplantıya katılıyor. iki yüz kırkın yüzde yirmisini alacağız.
Artı öğretmenlerin yüzde ellisi, yüzde ellisi demek tam yarısı demektir arkadaşlar. A bölü iki diyeceğiz. Bakın idarecilerin yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beş demek dörtte bir demektir sadeleştirdiğiniz zaman. kırk sekiz eksi A'nın dörtte biri olacak. İşte bu arkadaşlar toplamda yetmiş kişi oluyormuş. Bakın şunu hesapladığınız takdirde burası kırk sekiz artı şunu arkadaşlar iki ile genişletelim. Ne yapar? iki A artı kırk sekiz eksi A bölü paydamızda dört var. Burası kırk sekizdi. Eşittir burası yetmiş. kırk sekizi karşı tarafa atarsanız bakın burası A artı kırk sekiz bölü dört. Şu kırk sekiz karşıya geçerse yirmi iki yapar. Ve dört karşıya çarpma olarak geçerse A artı kırk sekiz eşittir seksen sekiz olur. Ve A eşittir buradan kırk yapar. Size sorduğu soru kaç öğretmen toplantıya katılmıştır diyor. Öğretmenler A taneydi arkadaşlar ve bunun yarısı A bölü iki kadar e, toplantıya katılıyordu. Bakın şurası A bölü iki. Biz A bölü ikiyi bulacağız. Yani kırkın yarısını bulacağız. Sonuç yirmi olacaktır. Cevabınız gençler buradan yirmidir ve cevabınız E şıkkıdır. Arkadaşlar şimdi sözü kalemi Eyüp hocamıza devrediyorum arkadaşlar. O da size çok güzel bir paragraf sorusu çözecek. Beğenip yorum yapıp arkadaşlar paylaşmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyüp hocam buyurun, söz sizde.
Mikail Hocam ağzına sağlık. Gerçekten bu çocuklar çok şanslı. Senin gibi bir matematik öğretmenine sahip oldukları için. Kıymetli dostlarım, Mikail Hocam'dan güzel bir problem sorusu dinlediniz. Şimdi sırada paragraf sorusu. Daha önce kendi kanalımda çözdüğüm diyalog tamamlama sorusunun bir değişiğini bir de Mikail Hocam'ın kanalında çözmek istedim. Değişik bir soru, özellikle görmenizi istiyorum. Haydi ben şimdi soruyu çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın, soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, notlarımız da geldi. Problemsiz paragraf. Bu dersimizde sizlere diyalog tamamlama ile ilgili güzel bir soru çözeceğim. Daha önce kanalımda çözmüştüm. Ancak bu soruyu bu sefer Erkan Şahin hocamın, değerli hocamın X X Large Paragraf Soru Bankası kitabından aldım. O soru bankasını da öneririm. İçinde güzel sorular var. Benim de sorularım var. Güzel bir kitaptır dostlar. Oradan aldığım bir soru. Bu soruyu da görmenizi istiyorum. Sonra bunun çiftli olanlarını, yeni nesil olanlarını çözeceğiz. Haydi bakalım, bu parça aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı olabilir? Şimdi benim kanalımdaki videoda da anlatmıştım. Normalde ben paragraf sorularında sırayı pek bozmama taraftarıyım. Yani önce soru kökü, sonra Paragraf, sonra da şıklara inmek en mantıklısı. Soru kökünde ne aradığımızı belirleyip ana düşüncemi, yardımcı düşüncemi, paragrafın yapısıyla mı ilgili bir şey, bunu belirleyip paragrafa o şekilde geçip, çünkü amaçlı bir okuma öğrenmeyi hızlandıracaktır. Sonra şıklar. Ama benim birkaç istisnam var. O istisnalardan biri de bu soru kalıbı. Diyalog tamamlama soru kalıbı dostlar. Burada şöyle bir yöntem geliştiriyoruz. Önce A seçeneğini okuyoruz. Sonra paragrafın girişine bakıyoruz. Paragrafın girişiyle A seçeneği arasında ufacık da olsa bir anlam ilgisi varsa parçanın kalanını okuyorum. Eğer bir anlam ilgisi yoksa, bir yakınlık yoksa A seçeneğinde hiç vakit kaybetmeden direkt B'ye geçiyorum. Eğer B'de bir yakınlık görürsem işte o zaman parçanın kalanını okuyup ana düşüncesini anlamak maksadıyla, yani parçanın niçin yazıldığını anlamak maksadıyla parçayı okuyorum. Sonra C giriş, D giriş, Edirne giriş. E parçanın tamamını da bildiğim için artık doğru cevaba daha hızlı bir şekilde ulaşıyoruz. E şimdi gelin bir bakalım. Türk dili yetkin bir dil olma özelliklerini üzerinde taşıyor mu? Herhangi bir dilin hapishane olabileceğini düşünemiyorum. Böyle bir cevap verilmez değil mi? Türk dili yetkin bir dil mi? Hapishane değildir falan gibi. Böyle bir giriş olur mu? Olmaz. Dolayısıyla A'da hiç vakit kaybetmiyoruz. B'ye bakalım. Türk dili şairlerin yeteneklerini sınırlandıran bir dil midir? Sınırlandıran. Herhangi bir dilin hapishane olabileceğini düşünemiyorum. Sınırlandırmak, hapishane, değil mi? Burada bir yakınlık gördük. Şimdi parçanın kalanını bu parçanın ana düşüncesini anlamak maksadıyla, yani parçanın niçin yazıldığını anlamak maksadıyla bir okuyalım. Birkaç yabancı dil bilen biri olarak konuşacak olursam, Türkçe düşünüyor ve yazıyor olmanın bana büyük keyif verdiğini söyleyeceğim. Türk dilinin tarihi içinde ve bugün de farklı lehçelerinin bulunması yazar için, hele şair için büyük bir olanak. Fiillerimizle oluşturulan dilsel yapılar büyük bir zenginlik ve özgünlüğe sahip. Dilimizin sorunları olduğu da kuşkusuz. Fakat günümüzün Türk yazarı ve şairi için dilsel alanda büyük çalışma ve yaratma olanakları var. Asıl olan budur. Yani metin niçin yazıldı? Türk dili yazar ve şairler için son derece olanaklara sahip, geniş olanaklara sahip bir dil. Kusurları yok mu? Elbette var. Ama Türkçe düşünmek, Türkçe yazmak, Türk şair ve yazarları için son derece keyifli, konforlu bir alan. Bunu ispatlamak için bu metin yazıldı. Şimdi Türk dili şairlerin yeteneklerini sınırlandıran bir dil midir? Değildir. Bunu anlattı. Peki devam edelim. Türkçenin olanaklı bir dil olmasını sağlayan etken sizce nedir? Herhangi bir dilin hapishane olabileceğini düşünemiyorum. Zaten girişte bilgisi yok. Ama hocam parçanın kalan kısmında bir yerde Türkçenin olanaklarından falan bahsetti. Evet bahsetti ama biz parçayı okuduk ve parçanın ana düşüncesini biliyoruz artık. Parçanın ana düşüncesi Türk dili yazar ve şairlerin yeteneklerini sergileyeceği bir anlamda bir sınırlandırma yapıyor mu? Onları belli bir kalıplar içerisinde sokuşturuyor mu? Metin bunun için yazıldı. Şu elbette metinde geçecek. Yani bu soruyu sizin yazdığınızı varsayalım. Seçenekleri nasıl dolduracaksınız dostlar? Elbette parçanın içinden bir şeyler alacaksınız. Devam. Türkçe düşünüp Türkçe yazmak, bak bu birebir geçiyordu paragrafta. Size zevk veriyor mu? Ya Allah aşkına bu paragraf bunun için mi yazıldı? Bunu göstermek için mi yazıldı? Elbette hayır. Paragrafta geçiyordu. Elbette geçecek. Elbette geçecek dostlar. Devam. Türkçe sözcüklerin özellikleri nelerdir? Zaten parçanın girişiyle hiçbir ilgisi yok. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Evet, diyalog tamamlama soruları bu şekilde yaklaşılırsa rahatlıkla çözülür. E hocam sanki biraz uzun sürdü. E evet, soruyu anlattım size. Onun için uzun sürdü. Elbette ama başlangıçta sizde de birazcık uzun sürecek. Yani beş on soru, on beş soru arka arkaya çözerken, bu yöntemi uygularken başlarda birazcık bir yavaş gelecek size. Ama tekniği tam anlamıyla kaptıktan sonra bu teknikle birlikte ne kadar hızlı bir şekilde bu soruları çözdüğünüzü siz de fark edeceksiniz. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.